Evet takipçilerimiz, yine bir videonun başındayız. Bugün Trabzon günlerinde olacağım. Son gün bugün Yenikapı'da. Tabii bütün etkinliklerde olması gereken ve federasyonlar tarafından davet edilen Turan Fındık, Giresunlu fındık tüccarı. Gerçekten işinin ehli, işini hakkıyla yapıyor. Ben de tabii onun videolarını ara ara çekiyorum, paylaşıyorum. Gördüğünüz bu kutudaki karışım Atom Mix Atom. Hani bunu yediğinizde doktora gitmezsiniz. Hasta olmazsınız. Gerçekten bunda şu anda 5 tane karışım var. Hemen bakayım. Fındık, ceviz, badem, kaju, fıstık. Evet, Atomix. Üzerinde bu hiçbir katkı madde yok. Bunlar tabi değirmende ezilerekten yapılıyor. Çıkan yağ üzerinde toplanıyor. Hani üstünde biriken yağ gerçekten şifa deposu. Tavsiye ederim. Ben bugün tekrar Yenikapı'ya gideceğim. Erol Turan'ın yanına uğrayacağım. Bugün orada kaçırmayın. Fındık çeşitlerini orada bulabilirsiniz. Evet. Hemen yöresel gıda ürünlerin satıldığı yerde ortada ilk baştaki stand onun. Erol Turan, Turan Fındık. Bugün de videosunu YouTube'da paylaştım. Oradan da bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ezme yapmış. Fındık ezmesi. Fundes. Marka Fundes.